Efendim, Yüce Rabbimizin sonsuz rahmetinin, engin merhametinin ve affının tecelligahı olan Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz. Gönüllerimizden evimiz, hanelerimize, evlerimize, çarşıya, pazara, sokaklarımıza, camilerimize, velhasıl bütün her yere Ramazan'ın coşkusu, Ramazan'ın heyecanı gelmiş bulunuyor. Tabii bu sene diğer senelere göre daha bir buruk geçiriyoruz. Ülkemizde meydana gelen deprem musibeti gönüllerimizi burktu, bizleri üzdü. Ancak bu üzüntülerimizi, sıkıntılarımızı atlatacaksak belki de bunun için en iyi dönemin de iklimin de Ramazan olduğunu biz biliyoruz. Ve biz şunu biliyoruz. Sıkıntılarla birlikte çarelerini veren, hastalıklarla birlikte şifalarını veren, musibetlerle birlikte bunun yaralarını sarmamız konusunda bizlere yardımcı olan Yüce Rabbimiz bizimle. Ve Yüce Rabbimiz bu Ramazan ikliminde bizim bu Ramazan'ın oluşturduğu atmosferle rahmetini, mağfiretini, merhametini, şefkatini ve yardımını bizden esirgemeyecektir. Değerli kardeşlerim, bugün Ramazan'da muhasebe konusunu, yani bir insanın kendi hayatını gözden geçirme konusunu inceleyeceğiz. Bunu bu orucun farz kılındığı ve Ramazan ayının bize bildirildiği ayetler üzerinden yapacağız. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Umulur ki takvaya erersiniz. Değerli kardeşlerim, şimdi bu ayetin sonundaki oruçla orucun hedefi olan takvaya erersiniz ifadesi arasındaki bağlantıyı çok iyi kurmak gerekiyor. Konumuz açısından bunun üzerinde duracağız. Demek ki oruç İnsanın takvaya ermesi için bir vasıta, bir araç. Takvaya ermek demek ne demek? Allah'la daha da yakınlaşmak, Allah'a daha da fazla bağlanmak, imanı daha da fazla güçlendirmek demek. Takvaya ermek. Hepimiz biliyoruz ki ibadetlerin bir takım hikmetleri vardır. Bir takım amaçları, hedefleri vardır. Buradan anlıyoruz ki Yüce Rabbimiz ayeti bu şekilde bitirdiğine göre oruç ibadetinin ana hikmeti de insanları takvaya erdirmek, yani Allah'la ilişkisini düzenlemek, Allah'a bağlılığını artırmaktır. Yine bir sonraki hemen alttaki yani peşinden gelen ayette Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân femen şehide minkum şehra felyasum buyuruyor Cenab-ı Hak. Ramazan ayından bahsederken Ramazan ayında hidayet kaynağı olan, doğruyu yanlıştan ayırt etmeyi sağlayan Yüce Kur'an'ın indiği ay olarak bahsediyor. Ve ondan sonra da kim bu aya ererse oruç tutsun buyuruyor Cenab-ı Hak. Orucu emrediyor. Bu Ramazan'ın özelliğinde de bizim için önemli mesajlar var konumuzla alakalı değerli kardeşlerim. Nedir? Hidayet kaynağı olan Kur'an ve doğruyu yanlıştan ayırt etmeyi sağlayan Kur'an, Kur'an'ın indiği ay. O halde bu Ramazan'da doğruyu yanlıştan ayırt edebilmek için, hidayete erebilmek için Kur'an'la daha fazla haşır neşir olmalıyız. Birçok kardeşimiz biliyorum camilerde mukabelelere katılıyorlar. Kur'an'la ilişkilerini artırıyorlar ama hani burada kastettiğimiz şey hani konumuz muhasebe olduğu için Kur'an'la daha çok hani doğruyu yakalama, yanlışlardan uzak kalma, Allah'la ilişkiyi düzenleme, Allah'a daha fazla yakınlaşma, imanı artırma gibi konulara dikkat etmek suretiyle Kur'an'ı okumak kastediliyor. Peki biz bunu nasıl başaracağız? Bu muhasebeyi nasıl yapacağız? Bu muhasebe üç ana yolla yapılır değerli kardeşlerim. Birincisi tefekkür. Yüce Kur'an bize tefekkürü, Allah'ın ayetleri, yeryüzündeki ayetlerine bakarak, hani sadece Kur'an-ı Kerim'e bakarak değil, Allah'ın yeryüzündeki bütün ayetlerine bakarak tefekkür etmeyi bize emrediyor. Madem Kur'an'la haşır neşir olacağız, önce bunu yapacağız.
Bütün bu dünya niye var? Ben niye varım? Ne yapıyorum? Neredeyim? Ne için buradayım? Benim burada bulunuş amacım ne? Peki ben bu amaca göre hareket ediyor muyum? Sorularının cevabını arayacağız. Kendimizi hani bu anlamda düşüneceğiz, taşınacağız, tefekkür edeceğiz değerli kardeşlerim. İkinci adım ne? Tabii bu maddelerin her biri üzerinde uzun uzadıya durulabilir ama konu hani vaktimiz kısıtlı olduğu için çok özet geçeceğim. İkinci adım murakabe. Murakabe ne demek? Kontrol demek. Hayatımızı bir kontrolden geçireceğiz. Adım adım, santim santim, metre metre hayatımızın her yönünü, iç dünyamızı, duygularımızı, imanımızı, Allah'a bağlılığımızı, ibadetlerimizi, insanlarla ilişkilerimizi, ailemizle ilişkilerimizi, ticaretimizi, aklımıza ne gelirse bir murakabeden geçireceğiz. Kontrolden geçireceğiz. Bir öz eleştiri yapacağız. Ben neredeyim? Nerede duruyorum? Bu hayata geliş amacımla alakalı doğru yerde miyim? Neleri doğru yapıyorum? Neleri yanlış yapıyorum? Doğru yaptığım şeylerde eksikliklerim, kusurlarım var mı, yok mu? Yanlış yaptığım şeylerde ne kadar yanlış yapıyorum, ne kadar az veya çok yanlış yapıyorum? Bunların hepsini hayatımızı önümüze koyacağız, bir gözden geçireceğiz. Murakabe yapacağız değerli kardeşlerim. Bunu da mış gibi yapmayacağız. Bu modern dönemin özelliği, her şeyi yapıyormuş gibi yapıyoruz. Bir tane fotoğraf çekiliyoruz, bunu yaptım, öyle yapmayacağız. Diğeri ise değerli kardeşlerim muhasebe. Bütün bunlar neticesinde hayatımızı bir muhasebe edeceğiz ve bundan sonra yapmamız gereken, yapmamamız gereken şeylerin hesabını en sonunda yapıp hayatımıza bir çeki düzen vereceğiz. Bunun için en iyi fırsat Ramazan'dır değerli kardeşlerim. Ramazan ikliminde bir insan bunu yapamayacaksa hiçbir zaman yapamaz. Bir daha yeni bir Ramazan'a kavuşup kavuşamayacağımızı da bilemiyoruz. Bir daha hani kavuşacak olsak bir sonraki Ramazan'da yaparız. Ama bizim için şu andaki Ramazan belki de son fırsat olabilir. Bunu değerlendirerek kendimizi bir çek etmemiz, kontrolden geçirmemiz, nasıl midemizi bir düzene sokuyorsak Ramazan boyunca ruhumuzu, duygularımızı, imanımızı da bir kontrolden geçerek, bir muhasebeden geçirerek kendimizi doğruya ulaştırmaya çalışacağız. Yüce Rabbim hepimizi bu Ramazan ayını en iyi bir şekilde değerlendiren ve hayatını düzene koyan kullarından eylesin. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Sağlıcakla kalınız efendim. Hayırlı günler diliyorum.